Dostlar Tokat'a geldik. Huhu. İmes'in özü burasıdır. İmes buradadır. Yaprak sarmanın özü burasıdır. Bak buranındır. Hayır İstanbul diye diyenlerin havası kime? Geldik be. Sonunda be. Eve geçince devam, devamını yapacağım. Şu tarafı kesiyorum. Arkadaşlar eve gelince videoyu devam ettirecektim. İlk giremedim. Ee, telefon e, arabada kalmıştı. Ev bu, bu tar- burada bu taraf değil. Bu taraf köy. Bir de normalde hemen köye geldiğimiz zaman başlatacaktım. Şarjım yoktu. Bir de bugün şarja taktım. Yani şu an e, ikinci günüm. De şu bizim arabamız işte. Passat gördüğünüz gibi. Ee, bunu yıkıyordum işte o sırada. Aracı yıkıyorduk. Şu şey yok, bir şey yok. Neyse ki aracı yıkıyordum. Sonra bir güzel salça yaptık. Salçanın özü bu taraftır dostlar. Şu an bu taraf köy. Videoyu bu tarafta kapatıyorum. Eve gelince devam edeceğiz. Yani neredeyse şu an yedi günlüğüne kalacaktık. Ee, iki gün gitti. Zaten bir zaten bir günüm burada gitti. Yani uyudum burada. Burada işte gelir gelmez bu tarafa geldim işte birazcık oturup. Burada bir gün uyudum işte dün. O da dün uyudum. Şu an kaç gün kalıyor? Üç gün kalıyor. Üç gün sonra işte tamam. Hala ne yapıyorsun? Ya dinleneyim dedim ya. Bir dinlenek. Bir dinlenek ya şöyle. Şey. Bu janttaki logoya bir şey mi olmuş ya? Simsiyahlaşmış. Ya baksana bir. Bir baksana bir. Yukarıdan mı öyle gözüküyor acaba? Bana mı öyle geliyor?
Nasıl
<laughs> Biz boşuna işe başlamadık halam.
Ama camlar şey oldu.
Ya ne bekleyebilirsin ki güneşten? Şu sarnıçta bildiğin iz çıkmış.
Yoksa yani.
Ya, ya zaten arabada bir şey yok. Her yere gitti bu arabanın. Ne bekleyebilirsin ki? Değil mi dostlar arabayı?